Bu sefer göndereceğiniz altın arabalarını bize teslim edeceksiniz.
Kovboy filmleri yıldızlarına benziyordu. Bu yüzden Amerika'ya kadar gitti Muzaffer Tema. Hayal ettiği o filmlerde de oynadı. Hollywood yıldızlarıyla aşk yaşayacak kadar aralarına girdi. Ay'a giden ilk Türk unvanını aldı ancak babasının hastalığı bu rüyayı yarım bıraktı. Tekrar Türkiye'ye döndüğünde ise Yeşilçam onu eskisi gibi karşılamadı. Jönken yan rollere düştü. Zengin, geçimsiz ve aldatılan koca rollerinin oyuncusu oldu. Ardında düşüncelerinden dolayı Yılmaz Güney'e ödül verilmesini engellediği gibi efsanelerle dolu bir yaşam bıraktı. bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul'da doğdu Muzaffer Tema. Asker olmak isterken müzisyen babasının isteğiyle konservatuvara girdi, ardından Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası sınavlarını kazanıp Ankara'ya taşındı. Ankara Devlet Konservatuvarı ve Cumhurbaşkanlığı Filarmoni Orkestrası'nda sekiz yıl çalıştıktan sonra İstanbul'a dönüş yaptı. Bir konser sırasında Yeşilçam yönetmeni İlhan Arakon tarafından tesadüfen keşfedildi. Teklif edilen rolü kabul etti. bin dokuz yüz kırk dokuz tarihli Uçuruma Doğru yapımının ardından aynı sene çekilen Çığlık filminde bir ruh doktorunu canlandırıp Yeşilçam'a girdi. Yeşilçam'ın emekleme çağlarıydı. Muzaffer Tema da işte bu dönemde az da olsa filmlerde yer alıyordu. bin dokuz yüz elli bir tarihli Dudaktan Kalbe filmiyle ilk büyük çıkışını yaptı. Ardından Kanun Namına, Hıçkırık gibi filmler geldi. Hatta birkaç filmin yapımcılığını da üstlendi. O dönem Amerikan sineması da kovboy filmleriyle tüm dünyada büyük bir fırtına estiriyordu. Muzaffer Tema da bundan nasibini alacaktı. Çünkü batılı anlamda jön tanımlamasına uyan ilk Türk aktördü. Hatta dönemin Hollywood yıldızı Alan Ladd'e tıpatıp benziyordu. Bu da onun Hollywood rüyaları kurmasına neden oluyordu. Muzaffer Tema'ya Yeşilçam'da başrol oynamak yeterli gelmedi. bin dokuz yüz elli altıda ani bir kararla neyi varsa satıp Amerika'ya gitti. Paramount Film Stüdyosu'na iş başvurusunda bulundu ancak kolay değildi hemen bir rol kapmak. Kokteyllere katıldı. Burada yapımcı ve yönetmenlerle tanıştı. Sonunda bir teklif aldı. bin dokuz yüz elli sekizde Acı Tebessüm filminde yer aldı. İki yıl sonra Ayda on iki Adam filminde daha belirgin bir rol aldı Muzaffer Tema. Bilim kurgu filminde Türk astronotu canlandırdı. Bu film sayesinde Ay'a giden ilk Türk unvanını aldı.
Bu film sonrası kendisini bir anda Cary Grant, Gary Cooper, Marilyn Monroe gibi dünya starları arasında buldu. Los Angeles'ta düzenlenen Cumhuriyet Balosu'nda tanıştığı ve Türkiye ile yakından ilgili olan ünlü yıldız Zsa Zsa Gabor'la kısa süreli bir aşk yaşamaya başladı. Çok benzediği aktör Alan Ladd'le tanışma fırsatı buldu, bu fotoğraf da o gün çekildi. Hollywood başını döndürür Muzaffer Tema'nın. Amerikan rüyasının gerçeğe dönüştüğüne bazen inanmakta zorluk çeker. Dünya starlarıyla birliktedir artık. Film stüdyolarının berberinde onlarla tıraş sırası bekler, cıvıl cıvıl hayat dolu bir kadındı dediği Marilyn Monroe ile aynı kafede yemek yer. Bazılarını kaprisli, bazılarını cana yakın bulur ama pek yabancılık çekmez aralarında. Muzaffer Tema'nın Amerika Birleşik Devletleri'nde gerçekleştirmek istediği hayalleri büyüktü. Ancak birkaç yıl sonra babasının rahatsızlığı nedeniyle gittiği gibi apar topar Türkiye'ye döndü. bin dokuz yüz altmış birde Belgin Doruk'la Özdeyiş filminde başrol oynadı.
Bir şanssızlık dolayısıyla oğullarının düğününde bulunamamıştım.
Artık Yeşilçam eskisi gibi değildi. Yeni yeni jönler piyasada etkili olmaya başlasa da Muzaffer Tema döndükten sonra da başrol oynamaya devam etti. Ancak bu uzun sürmedi. Sonraki yıllarda yan karakterleri canlandırmaya başladı.
O işe olup bitti gözüyle bakabilirsiniz azizim.
Genellikle zengin, asabi tipleri ya da aldatılan, terk edilen kocayı oynuyordu. Artık yakışıklı, karizmatik ve kötü kalpli adam rollerinin aranan yüzüydü. Hollywood'da onu dünya çapında bir star yapacak fırsatı geri çevirip şimdi Yeşilçam'da yan rollerde oynuyordu. yetmişli yıllarda çok sayıda film festivalinde jüri üyesi olarak da görev aldı Muzaffer Tema. Hatta bir festivalde daha önce Şeytan Kayaları ve Vurguncular filminde kendisine rol veren Yılmaz Güney'in ödül almasını düşüncelerinden dolayı engellediği iddia edildi. Ancak dönemin medyasında yaptığımız araştırmada bu konuyla ilgili somut bir veriye ulaşamadık. Bu da Yeşilçam'ın teyide muhtaç ilginç dedikodularından biri olarak yerini aldı.
Ben bütün hayatımı mert bir delikanlı olarak yaşamak istedim. İstanbul'u bırakıp gitmemin sebeplerinden biri de buydu. Ben pezevenk olmak isteseydim şimdi İstanbul'da milyonerdim, anlıyor musun?
Muzaffer Tema'nın aşk hayatı ise hareketliydi. Altı defa evlendi. Bir kez baba oldu. Beşinci eşinden oğlu Alper Tema dünyaya geldi. bin dokuz yüz yetmiş sekizde oğlunu da yanına alıp tekrar Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Ara sıra Türkiye'ye gelip bazı filmlerde oynasa da iki binlere kadar yaşamını orada sürdürdü. bin dokuz yüz seksen beşte Los Angeles'ta tanıştığı İnci Hanım'la altıncı ve son evliliğini yaptı.
doksanların sonunda siyasete de soyundu Muzaffer Tema. M H P İzmir İl Teşkilatı'nda görev aldı, ardından aynı partiden milletvekili olmak istedi, ancak siyasi kariyeri de Hollywood rüyası gibi yarım kaldı. Muzaffer Tema, diğer birçok Yeşilçam oyuncusu gibi yaşlılığında film ve dizilerde yer almayı tercih etmedi. Zaten maddi olarak da buna ihtiyacı yoktu. Yıllarca yaptığı birikimler ona yeterliydi. iki binlerde Türkiye'ye kesin dönüş yapan Muzaffer Tema, İzmir Çeşme'ye yerleşti. Uzun yıllar burada yaşamını sürdürdü. dört Ekim iki bin on birde doksan iki yaşında hayata veda etti. Cenazesinde siyaset dünyasından birçok kişi olsa da Yeşilçam ve sanat camiasından neredeyse hiç kimse yoktu. Eşi bu yüzden cenazede oldukça üzgündü. Muzaffer Tema, Yeşilçam'ın en yaşlı ismiydi. Ancak böyle bir cenaze töreni ona reva değildi. O, Türk sinemasına büyük katkıları olan biriydi. Bu bir vefasızlıktır sözleriyle serzenişte bulundu. Film gibi bir hayatın kahramanı oldu Muzaffer Tema. Yeşilçam dramalarında köşkün huysuz sahibini de oynadı, Hollywood'un ilk bilim kurgu filminde astronotu da canlandırdı.
Bizi bir canavardan kurtardınız. Bir müddet misafirim olun.
Amerikan macerası kısa sürse de çektiği filmlerle tarihe geçmeyi başardı. Yeşilçam seyircisi ise rol aldığı yüzü aşkın yapımla onu hatırlamaya devam ediyor.